Şu an iç mekanda, duvarda ve zeminde ve tavanda emici olan yüzeylere P elli bir Mix astarımızı uygulamaya başlayacağız. Ve bunu güzelce çarkalayıp şu dibine bayağı bir çöküntü oluşuyor. Onu güzel çarkalayacağız. Kovaya boşaltmamız gerekiyor. Yüzeyimiz pürüzsüz bir yüzeyse rulo ile uygulayabiliriz. Eğer gözenekliyse zeminimiz, şap diyelim, beton diyelim, rulonun gözenekleri e, aşağı doğru inmeyeceğinden dolayı fırçayla güzelce yapabiliriz. Yani şuraya atlayıp da şöyle gittiğimizde atlamadan gitmemiz gerekiyor. Her tarafı eşit bir şekilde sürmemiz gerekiyor. P elli bir Mix astarımız uygulamasını yaptık. İç mekanda, duvarda ve tavanda ve zeminde uygulayabiliyoruz. Şimdi zeminde seramiğimiz var ve eski e, mozaik döşememiz var. Orada da aynı astar olmuyor. P dört dediğimiz e, astarımız var, iki kilo ve sekiz kilo ambalajlarında. Bunu kapağını açmadan önce güzelce çarkalıyoruz. Çarkalamasını yaptıktan sonra zemine temiz, yağlı olmayan, toz toprak olmayan yüzeye P dört ürünümüzü ruloyla uyguluyoruz. Metrekareye sarfiyatımız sıfır nokta yetmiş beş gramla yüz gram bir sarfiyatımız var. Seramiğin veyahut da mermerin veyahut da mozaiğin üzerini bir elmasla silmemiz gerekiyor. Uygulaması da bu kadar kolay ve bir saate de kuruyacaktır yirmi derece bir ortamda. Nem varsa kurumaz. Bir saat sonra üzerine self-leveling, hani K yüz on, K on bir T, K seksen gibi ürünleri dökebiliriz.